Evet arkadaşlar, şimdi Furkan'a çok büyük bir şaka yapacağım. Gerçekten inanılmaz bir şaka olacak. Ee, Furkan'ın kahvesinin içine tüküreceğim. Artı yani tüküreceğim, direkt tüküreceğim. Artık kulak kirimini şöyle alacağım, karıştıracağım. Bakalım Furkan buna ne tepki verecek. Hele bu videoyu izledikten sonra ne tepki verecek çok merak ediyorum. Hadi başlayalım ve görelim. Arkadaşlar midesi bulanacak olan varsa bunu kesinlikle izlemesin. Başlıyoruz. Bir dakika, bir şey eksik. Sıcak. Uuu, çok sıcak. Neyse Furkan. Doya doya iç kardeş. Tabii ki Furkan'a böyle bir şey yapmayacağım. Bu bardak yıkanıyor ve yeni bir bardakla yeni bir kahve yapıyorum. Bakalım Furkan'ın tepkisi ne olacak? Önemli olan tepki.
Bak içilesi varmış sigaranın.
Kanka, kahvenin tadı güzel mi?
Ne yaptın?
Kahvenin tadı güzel mi kardeşim?
Tükürdün mü?
Tamam.
Ne yapıyorsun hacı? Ne yaptın içeri?
Kanka şimdi ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Tabii video açacağım.
Ne yaptın Ege? Ne yaptı?
Güzel güzel izle, tamam mı? <laughs> Arkadaşlar midesi bulanacak olan varsa bunu kesinlikle izlemesin. Başlıyoruz.
Ege ciddi misin Ege? Ege ciddi misin Ege?
Bak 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 bak, sen daha kaçırıyorsun.
Git adam akıllı kahve yap ya. Bir şey olmaz, git adam akıllı kahve yap.
Kulak kiri güzel olmuş mu?
Ya bir şey olmaz, sen benim dostumsun, git adam akıllı kahve yap.
Oo diyorsun.
Git adam akıllı kahve yap.
Bir de şunu izle. Tabii ki Furkan'a böyle bir şey yapmayacağım. Bu bardak yıkanıyor ve yeni bir bardakla yeni bir kahve.
Ya canım yerim.
Oo.
Gel buraya, gel gel gel. Adamsın ama şimdi ben bunun sahte bardak olduğunu nereden bileyim?
Evet, bir şey demek istiyor musun?
Ege güzel bir şaka yaptı, haberim yoktu Ege, ne yapıyor? Yapamam böyle bir şey Ege ya.
Bye bye.
Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah Giyen Genç.